Anlatayım. Minik bir şey çizelim.
Hmm.
Hmm, kaydım adam, kaydım adam, kaydım.
Yapmam gereken bir şey var.
Hop, yapalım. Bir şey var, ne o? Benim aldığım.
Şey açtım. Ah tamam nasıl yapacağımı biliyorum. Merhaba arkadaşlar. Görmemişim. Ee, yapıştı bu. Ha. Baba.
Baba bak.
Ay ne güzel yapmışsın sen ya.
Ben şunu koyamadım bir türlü.
Çok güzel yapıyor, çok güzel.
Alıştı.
Aha.
Türlü koyamıyorum şunu.
Çok güzel. Oo, Mercan ne yaptı amca? Hmm, Mercan ne yaptı amca? Hmm, Mercan ne yaptı amca? Ne, oo, ne yaptı amca?
Ee, bunu bir türlü koyamıyorum.
Mercan ne yaptı
Tamam birazdan okuruz onu ya.
Tamam.
amca?
Ne yaptın?
Ben şunu
Bakayım.
Ne yaptı
yapayım.
Ay.
amca?
Tamam.
Mercan ne yaptı amca? Ah, Mercan. Oo, Mercan ne yaptı amcan?
Yok. Bu böyle olmaz. Böyle kalacak bu.
Ne yaptı amca?
Baba bak ben bir kokteyl makinesi yaptım.
O ne yapmışsın bakalım?
Oo, Mercan.
Dondurma şeyi.
Çok güzel.
Oo, Mercan.
Çok güzel olmuş.
Oo, Mercan. Oo, Mercan. Mercan.
Hı? Mahvolmuş.
Ne mahvolmuş? Hı.
Şu tarafı.
Bir şey olmaz. Neden bir şey olsun ki? Bir şey olmaz. Ya mahvolsun tabii.
Ben bilim adamıyım.
Dedem. Ben bilim adamıyım.
Olur. Her şey olur.
Bir kere ben bilimim.
Hmm. Niye o zaman bilimler boyama mı yapar? Ben şu an icat yapıyorum.
Bilimler böyle boyar mı şeyleri? Boyamaz.
Hmm, üretir.
İnşaat.
Üretir bir kere.
Ne üret?
Öğretmez.
Ne?
Bilim adamları üretir mi?
Evet.
Dedem.
Ha ha.
Ya.
Ho ho.
Şimdi anlayamam.
Hmm, bakalım başka neler üretebilirim.
Ee,
Bakın.
Şimdi bakın boyadım. Şimdi boyadım ya.
Hadi bakalım.
Şimdi ne yapacağım bakın şimdi.
Kapa diyorum.
Deniş.
Kapat.
Deniş. Hayır hayır sakın sakın.
Takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.